الصلاة والسلام عليك عليك يا سيدنا يا
İsmim Oktay Demir, bin dokuz yüz yetmiş yedi Elazığ doğumluyum. yirmi sekiz yıldır Elazığ ilinde din hizmeti sunmaktayım. Şu anda bulunduğumuz camide, Yurtbaşı Merkez Camisi'nde on iki yıldır görev yapmaktayım. Meslekteki tecrübem yirmi sekiz yıl. Asıl kadrom Diyanet İşleri Başkanlığı'nda, Taşra Teşkilatı'nda İmam Hatip olarak görev yapıyorum. Biliyorsunuz din hizmeti bizim sadece cami hizmetleri ile sınırlı değil. Cenaze hizmetlerinde de biz vatandaşımız bize müracaat ettiğinde onların cenazelerinin bütün aşamalarında cenaze hizmeti sunuyoruz. Bu konuda Peygamber Efendimizin bir hadisi var. Diyor ki bir müminin başka bir mümin üzerinde beş tane hakkı vardır. Bunlardan bir tanesi de onun cenazesinde bulunmak. Yani onun işte gasledilmesi, kefenlenmesi, taşınması, cenaze namazının kılınması, onunla ilgili hayır duada bulunması ve en sonunda Rabbimize teslim edilmesi, toprağa verilmesi. Bu aşamalarda yani biz aslında şanslı insanlarız. Yıllardır bu hizmeti de yapıyoruz.
İnsan e, empati yapıyor. E, Empati yapıyor çünkü e, biz hepimiz iman etmişiz. E, Hepimiz aynı süreci yaşayacağız. Onun için e, ben meslek hayatım boyunca yirmi sekiz yıl içerisinde çok cenaze her yaştan yıkadım, e, kefenledim, e, defnettik. E, Ben hep şöyle düşündüm. Yani kendimi orada gördüm, empati yaptım ve kendime şunu söyledim. Dedim ki bu cenazeyi yıkarken sen bu musalla taşındasın, bu teneşirde sensin. Buna göre davran. Senin nasıl yıkamak istiyorlarsa, sen nasıl yıkanmak iste- istiyorsan, seni nasıl kefenlemek istiyorsa o şekilde bu cenazeye de öyle hassas davran. Hep ben bunu kendime düstur edindim. Birinci dereceden bir yakın akrabamın, benimle kan bağı olan babamın, işte kardeşimin cenazesi gibi düşündüm ve bütün cenazelere öyle yaklaştım. Aslında din hizmeti gerçekten çok şerefli bir hizmet. Ben bu konuda şanslı insanlardan bir tanesiyim. Cenaze hizmeti de bunlardan bir tanesi. Şimdi bu çok aslında önemli. Yani insan bir yakınını birden fazla kaybetmiyor. Bir kere oluyor. Yani ölüm bir insanın başına bir kere geliyor. E işte birinci dereceden yakın akrabaları da bu e, gerçekle ilk, ilk defa yüzleşiyorlar. Hayatlarında tecrübe ettikleri bir şey değil. Şimdi o, o anda bir din görevlisini yanı başlarında olması, onlara telkinde bulunması ve yapılacak cenaze hizmetlerinde bir organizasyonun içerisinde olması onları e, manen de rahatlatıyor ve gerçekten onların acılarına biz ortak olduğumuzda o acıların hafiflediğini biz gerçekten yaşayarak öğreniyoruz. Bazen e, işte merhum kendi evinde vefat ediyor. E, tabii ilk akıllarına gelecek olan e, işte bir din görevlisini aramak. Bizi arıyorlar. İşte bir yakınlarıyla ilgili bir vefat haberinin olduğunu e, bize bildiriyorlar. Artık e, yani dünya bir köy haline geldi malumunuz. İnsanların e, çocukları, evlatları bazen yurt dışında bile olabiliyor. E, bize işte programlarının ne olduğunu, e, takvimi bize söylediklerinde biz ona göre önce bir sala veriyoruz, yani duyuruyoruz.
الصلاة والسلام.
Yani bir hastahanede e, vefat etmemiş ve mezarlıklar müdürlüğünde cenaze e, kalkmayacaksa, e, yerelde bizim hizmet ettiğimiz beldemizde ise biz burada e, beldemizde bulunan camilerimizin müştemilatları içerisinde bulunan e, morgda e, erkek merhum e, cenazeyi özellikle e, alıyoruz. Evden e, belediyenin e, cenaze nakil aracıyla alınıyor e, ve e, morga geçiyoruz. Doktor gerekli raporu verdikten sonra artık bu cenaze defnedilebilir, diğer işlemler yapılabilir dediği zaman biz e, aileyle birlikte e, morga geçiyoruz ve cenazeyi e, gasletme, gusletme işlemini başlatıyoruz. Dünyadaki en büyük ibret e, ölümdür. Onun için mesela nefsine söz geçirmeyenlerinle ilgili tasavvuf ehli demiştir ki kabirleri ziyaret edin veyahut da hastaneleri ziyaret edin. Ondan sonra yani kendinize bir gelmek, silkinmek açısından şimdi biz bunu e, yani belirli periyotlarda yaşıyoruz. E, dediğim gibi ben hani konuşmamın başında da söyledim. Gerçekten insan e, bir empati yapıyor. Yani o, o e, ölümle bir yüzleşiyorsunuz. Evet, <coughs> ölen sizde, vefat eden siz değilsiniz ama neticede bu sonun sizi de beklediğine orada daha iman ediyorsunuz. Bu benim babam da olabilirdi, benim kardeşim de olabilirdi, benim çocuğum da olabilirdi, ben de olabilirdim. Korkmamak lazım, korkmamak lazım. Ee, inanmış birisi için ölüm yeni bir başlangıç ki ebedi bir başlangıcın ilk adımı. Buradan ondan sonra korkmamak lazım, yüzleşmek lazım, hatırlamak lazım ki hazırlıklı olalım. Ben daha önce hiç şehit cenazesi e, yıkamadım.
Ama e, şehit cenazesi yıkayan arkadaşlarımızın ondan sonra tecrübelerini dinledim. E, gerçekten onlar diyor ki hocam e, şehit cenazeleri e, farklı. Yani ben e, tecrübe yıllarca e, yıkamış, tecrübesi olan e, bizzat hocalarımızdan, emekli olmuş hocalarımızdan ben bunu dinledim. Hocam çok farklı. Yani tebessüm ediyorlar. Onların e, yüz ifadeleri çok daha farklı. Adeta ölüme gülümseyerek gidiyorlar ki yani bu konuda hem bizim Kur'an-ı Kerim kitap, kutsal kitabımızda hem de Peygamber Efendimizin e, hadislerinde değil mi? Dünyaya gönderilen hiçbir kimse tekrar ölmeyi istemez ama şehit defalarca gönderilip defalarca o gördüğü o ikram izzetten dolayı e, tek defalarca kez öldürülüp tekrar şehit olmayı e, hep e, istemişlerdir. Öyle bir e, duaları olmuştur. Onun için ben yıkamadım ama e, e, kefenleyip yıkayan arkadaşların tecrübelerinde çok güzel olduğunu e, bizlere e, tecrübeleriyle aktardılar. Herkesin bu süreci yaşayacağını, ondan sonra bunun e, hayatın bir gerçeği olduğunu, Rabbimizin bir kesin emri olduğunu, bizim de bu süreci yaşay- yaşayabileceğimizi güzel bir şekilde anlatırsak, e, yani hem bu hizmeti sunan kardeşlerimize karşı bakış açısı değişir. İnsan dünyada bir kere ölür. İnsan dünyada yakınlarını bir kere kaybeder. Onun için o süreçte onların yanında olmak, o, o süreci beraber yürütmek aslında çok güzel bir şey. Yani Peygamber Efendimiz ne diyor? Diyor ki size nasıl davranılması gerekiyorsa değil mi? Veyahut da siz nefsinize ne, neyi layık görüyorsanız değil mi? Veyahut da bir başkasına yapılmaması gereken şeyi siz de yapmayın. Yapı, ya değil mi ki kendine layık gördüğün bir şeyi bir başkasına da ondan sonra e, onun da hakkıdır diye düşünüyorum.
Her nefis ölümü tadacak. Birden bir çukur göreceksin. Bu çukuru tanıyorsun. Bu zamana kadar o çukurların üzerindeki taşlarda bir sürü isim okudun. Artık senin de bir mezarın ve taşın olacak. Yatırdılar. Sağ tarafına ve kıbleye doğru yatırdılar. Üzerine bütün tanıdıkların toprak atmaya başlayacak. Daha demin ağlayan baban senden ne çabuk vazgeçti. Peki arkadaşların, onlar da aynı şekilde. Herkes toprak katıyor. İmam Efendi o sırada Kur'an-ı Kerim okumaya başladı. Aklında tek bir soru. Burası neden bu kadar soğuk, neden bu kadar karanlık?